Bugün sizlerle Adopt Me'de bütün petlerimi size anlatacağım. Şehire geleceğiz, yani tur yapacağız. Evet, hemen giriyorum arkadaşlar. Şöyle bir giriş yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şu an Adopt Me'ye girdim. Arkadaşlar, evim ezik olabilir arkadaşlar. Çünkü ben ne yaptım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, ben evimi sildim, yani Roblox evimi sildim. Geri alamıyorum yani. Bana aşağıdan linkleri atarsınız sevinirim. Anlatırsınız çünkü ben daha Adopt Me'yi yeni yeni öğrendim. Hemen şöyle please pet yazmışım arkadaşlar. O kardeşim oynamıştı da. Şöyle yapalım. Evet, bakalım. Şöyle Miraç olayım. Miraç olayım. Evet, şunu zaten ismi var. Evet arkadaşlar, şöyle bir güzel bir kız olduk. <laughs> Arkadaşlar, o kadar şey yaptım ki. <laughs> Tamam, bu güzel oldu. Şöyle ismimizi sileyim. Evet arkadaşlar. Şöyle sildim. Okey. Her şey tamam. İsmimi sildim. Arkadaşlar, hazır mısınız? İlk öncelik hediye kutusu olarak bir şey yok. Arkadaşlar, böyle eşyalarım var. Arkadaşlar, bu çok güzel ama bakın. Bakın. Top atıyoruz yani. Bilmiyorum. Bu kadar eşya var. Az olduğu belli. Yarısını kardeşime verdim. Evet arkadaşlar, böyle küçük çok tatlı bir emamız var. Aslında bunun ismi bakalım. Tar Otarele. Şöyle bir küçük bir tatlı şeyimiz var. Sonra şöyle bir tane böyle pumamız var. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, bakın bir tane çok tatlı bir köpeğimiz var. Şöyle bir tane bundan var. Bir sürü var ya. Aa, en çok bunu seviyorum. Gel bakayım. Gel. Bakın bakın arkadaşlar, bakın yürürken ne oluyor? Kafası sallanıyor. Ay, buna ezik petler, bunları ilk aldığımda kullanmıştım. Bundan da bundan da var. Arkadaşlar, burada bir tane dog var. Bir tane daha dog var. 4 tane dog var. Bunları şey yapmayı düşünüyorum. Nedir? Fly pet yapmaya çalışıyorum. Şu anda şöyle petimizi alalım. Ve şimdi Şöyle bir tane benim çok arabam yok çünkü ben çok arabaları sevmiyorum. Bir tane şöyle bir kaykırım var. Sonra şöyle bir gezen şeyim var, üstüne atlayabiliyorsun. Bir tane de böyle küçük bir bisikletim var. Çok tatlı. Şöyle göstereyim. Yemeklerim. Arkadaşlar bak, bunu hiç görmediyseniz. Arkadaşlar bakın. Geliyor geliyor, peşimizden geliyor, bak yukarı. Yukarı bak. Bakın. Bakın şimdi dur. Şöyle. Bak şimdi bakmıyor. Yemeğe bakıyor galiba, karnı aç. Şöyle küçük bir bu hediye kutusundan çıkıyor. Şöyle bir dur sepet sen git. Şöyle bir arabamız var. Sonra bir tane şöyle beyaz. Bu da beyaz galiba. Evet, bu da beyaz. Bu kadar büyük olduğu için video çekiyorum arkadaşlar. Bu çok güzel. Eşyalarımdan da işte petlerimi gösterdim vesaire. Hemen şehir dışına çıkalım sizle beraber. Şöyle. Arkadaşlar şöyle hemen bisikletimle çıkayım. Ay. Arkadaşlar bakın. Pro petler var. Arkadaşlar benim petlerim vardı ama hesabımı çalmışlar. Çok üzgünüm yani, bir bana like atarsanız mutlu olurum. Şöyle arkadaşlar çok donuyor. Şöyle bisikletim. Ay. Arkadaşlar hemen şuradan gireyim. Arkadaşlar şuraya tıklıyorsunuz. Şuradan mesela vesaire dedim ben. Şunu yeşil yeşil oldu bak. Bakın yeşil. Ben bunu zaten ama ben turuncu istiyorum. Turuncuydu benimki. Şöyle hemen gidelim. Evet arkadaşlar şöyle baktım. Şeydeyiz, Sama teyzemlere ses gelebilir. Özür dilerim sizden. Şöyle bakalım şehir dışında her zaman bir şeyde please pet yazan bir şey dilenci var yani. Arkadaşlar. Arabalara bak. Evet. Aa bana tamam. Ne attı ki bana? Niye attı? Niye attın bana ama tamam da. Ya benim noob petlerim var. Ben işte noob petlerim var. Bunlar kabul etmeyecek. Kesin bak. Arkadaşlar kesin kabul etmeyecek. <laughs> Ya vermesene de. <laughs> Verme. Bence vermeyecek. Şu. Hayır hayır hayır. Aferin. Hayır hayır hayır. Yok canım, daha neler. Bakın. Açık mı? Açık değil.
Aa, İrem var. İrem? Ay Ceren'miş. İrem sandım ben de ya. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen şurada videoyu. Şöyle şurada şu. Evet, burası güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hepinize koca kocaman bay bay. Evet arkadaşlar. Hepsine koskocaman bay bay.